Küçükçekmeceli hemşerimiz, ağabeyimiz, aynı zamanda Milliyetçi Ülkücü Hareket'e yıllarca hizmet etmiş, bedel ödemiş Yusufiyeli Taş Medreseli ağabeyimiz Sayın Mustafa Taşkın'a varlığıyla gurur duyduğumuz, onur duyduğumuz kıymetli büyüğümüz, ağabeyimiz Sayın Reis Sedat Peker Beyefendi'nin hediyelerini ulaştırmak için buradayız.
Ben Mustafa Taşkın. Yıllardır Küçükçekmece'deyim. Sağlık sorunlarından dolayı yardım çağrımı duyan reisimiz Sedat Peker Beyefendi'den hediyesini aldım. Allah ondan razı olsun. Reisim, Turan'ı kuracağız. Sana söz olsun.